Ece bir baksana.
Sana da tünaydın Hazal.
Duru geldi mi?
Gelmedi.
Peki Berrin Hanım veya Aksoy Familya'dan herhangi biri?
Kimse yok, gelmeyeceklermiş. Oldu mu?
Sen bir şey biliyorsundur.
Efendim Hazal.
Ben şirketteyim de seni göremedim.
Gelmeyeceğim ben.
Niye? Çalışma yok mu?
Çalışma iptal. Projeyi rafa kaldırdık.
Nasıl ya? Neden?
Duru'yla anlaşamadık.
Ben göremeyecek miyim artık seni?
Bu aralar pek keyfim yok. Belki sonra. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Hazal seni girişten çağırıyorlar.
Niye?
Annen gelmiş.
Annem mi? Hangi annem ya? Anne?
Seni görmeye geldim.
İş yok mu?
Birkaç gün izin aldım. Dedim böyle birlikte bir anne kız günü yaparız. E, tabii senin işinde yoksa.
Çıkarım. Bizim de toplantı vardı ama iptal olmuş.
Tamam.
Nereden çıktı peki?
Son birkaç gündür seninle çok ilgilenemedim. Yanında da olamadım.
Sen benimle olmak istedin yani. Benim yanımda.
Öyle tabii.
Biliyordum biliyor musun?
Neyi?
Yani geleceğini sanki önceden biliyordum.
Tamam. Çıkalım mı?
Çıkalım. <laughs> Aa Zehra babaanne.
Merhaba. Hazal. Seni almaya geldik.
Bugün bende indirim var herhalde ya. <laughs> Herkes kapımda kuyruk.
Ne diyor?
Niye geldiniz yani? Onu sormak istedim.
Bak sana doğru düzgün bir hediye yapamamıştım. Diyorum ki şöyle gardırobunu baştan aşağı yenileyelim. Ne diyorsun?
Olur vallahi süper olur.
E hadi sen gel bizle o zaman çıkalım.
Hadi.
Bir dakika bir dakika. Yalnız biz annemle birlikte çıkıyorduk.
Olsun. Olsun Hazal'cığım. Sen git babaannenle.
Hayır ya olmaz. Annem gelmezse ben de gelmem.
Kızım git babaannenle tamam. Hadi bir şey olmaz.
Anne ne olur sen de gel ya. Bak bunlar bana döpüye salırlar ha. Lütfen.
E buyur sen de gel. Kızın istiyor madem.
Lütfen. Lütfen.
Tamam. Olur. İyi hadi tamam.
Hadi.
Hangi A V M'ye gidiyoruz?
A V M'ye değil, eve gidiyoruz.
Hoş geldin Hazal.
Hoş bulduk.
Heh, amcamız da geldi.
Yengen de burada.
Melike, hoş geldin.
Kadir, getir koy bakalım şunları oraya.
Gel Hazal'cığım.
Heh. Hazal gel bak.
Onlar ne?
Amcan sana takılar getirmiş.
<laughs> Nasıl yani?
Bak.
Bunlardan da mı alacağım şimdi ben?
Sen bak, beğenmezsen özel de yaptırırız.
Ay yemin ediyorum kendimi selebriti gibi hissettim.
Bak şunu dene bakalım. Hı.
Sana olabilecek en modern tasarımları seçtim.
Bak, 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 bak. Tut. Bak şunu bir, bir deneyelim bakalım. Şu şuradan açılıyor galiba. Gel, gel, gel. Ay çok güzel oldu.
Evet, çok güzelmiş ya.
Kızıma çok yakıştı. Bakalım bu sana büyük mü gelir acaba? Şöyle biraz büyük geldi amcası, evet.
Öyle mi?
Melike. Hayırdır nereye? Kalsaydın biraz daha.
Ben Hazal istedi diye gelmiştim zaten.
Hı. Aferin. Anlamaya başlamışsın sonunda. Sen buraya ait değilsin biliyorsun değil mi? Olmayacaksın da.
Ne diyorsun sen?
Kızım bile unuttu seni, görmüyor musun? Babannesi onun önüne böyle altından bir hayat seriyor. Ya işte bazı hataların cezası bitmiyor. Sen de şimdi böyle yalnızlığa mahkum kaldın. Tatlı Melikecik.
Melike nerede?
İşi varmış gitti. Kal dedim ama kalmadı. Yengen yani.
Ay onları düzgün koyun arabaya, olur mu? Karışmasınlar.
Ah. Çok yakıştı bunlar sana. Çok güzel oldun.
Ay çok teşekkür ederim.
Hazal, yarın bugün aldıklarımızdan giy mi? Seni bir yere çağıracağım.
Nereye?
Sürpriz.
Ay sürprizlere bayılırım. <laughs> Ne sürpriziymiş acaba?
Yarın anlarsın.
Peki madem. Öpeyim babaanneciğim.
Öp. Canım, canım, canım.
Canım.
Hadi güle güle.